İyi günler abi.
Nasıl gidiyor gündelik yaşamınız?
İyi gidiyor abi.
Swain bok gibi çar. Araya sıkıştırmak isterim.
Terbiyesiz.
Yok abi.
Main'i ya, o yüzden diyorum. Yoksa Swain oynadım, gerçekten iyi vuruyormuş. Evet, NTRI. Arda Bey, bu yayından sonra, yani bu maçtan sonra yayını kapatıyoruz. Bize acil duygulu video için thumbnail lazım.
Abi. Abi dakikayı söyle.
0.50.
0052.
Tamam abi.
Haydi öptüm. Alt odaya Arda'yı alt tav atıp yollayalım.
Haydi görüşürüz.
Tamam, geldik.
Evet. Varus'un flash'ı yok. Doğru duydun.
Senin de yok.
Ama benim buyum var bak.
Buyun mu var? Güzel.
Evet.
Yayını kapatmadan önce TFT atmayı dene. TFT atıyorum arada. Yani biz video yüklerken falan, işte Caner videoyu renderlarken biz TFT giriyoruz. Geceleri giriyoruz. Mesela yayından çıktık. Şöyle bir ekiple yine. Mod ekibimiz canım benim. Hepsini çok seviyorum bu arada. Onlara da selam. Neden bilmiyorum. Bizi şöyle sevgimi belli edesim geldi. Onlara da buradan kalp. Onlarla giriyoruz TFT, oyun.
Telefon çalıyor.
Konuş gel. Anladın? TFT'yi oradan öğrendim yani. Orada da Aphelios varmış zaten. Gidip onu oluyor. Bildiğin şeyde yapacaksın abi. Oy! Den den de de den. De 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 den den de den de den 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 de de den den. Benim canım yarı kanka. Bizim adam tehlikeli bir trash he. Ben size diyeyim. Eray? Den den de de den. De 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 den den de den de den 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 de de den den. Ağzımdan edit de yapıyorum. Daha ne yapayım ki ben bu adama? Daha bu adama ne yapayım? Eray? Aa, olmadı. Eray? Telefonla konuşuyor ya, darlıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum Eray telefonla konuşurken Eray'ı darlamayı.
Ağzını sıçayım.
<laughs> Gel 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 şuna da. <laughs> Gel buna dalalım. Den de den de den.
Dalmıyorum.
Ne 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 den. Kanka edit bile yapıyorum senin için.
Ne bu? Ne kardeşim? Oğlum onun için ben kendim efekt yaparım.
Yap.
O sen olsan bari sen olsan.
Ya işte al. Oğlum.
Aa! Aa! Öldük adro. Vur. Aha. Aa, kalkan geldi. Bir şeyler yap. Sıfır canım. Aa, kaçıyorum. Ne oluyor adro? Çok korkuyorum.
Kanka ama artık hepsi mi gelecek? Ay onu uçup diğerine EQ, Auto Flash, W, Ignite at artık.
Yok ki Menam yok. Menam, menam.
Kanka jungle midimizi pinglesene.
Jungle Pit. Where are you? Bir dakika.
Ha, adamlar.
Jungle.
Aa bak Talon'u yaz sen.
Mid. Where are you?
Where are you?
Yours?
Ha. Ne dedin? Ha, siz mi yaptın you'yu kanka?
Çok.
S koyup.
Evet. Her zaman.
Sen dehasın. Bak.
Ya İngilizler düşünmedi, ben düşündüm.
Dehasın deha. Seni var ya acilen bir şey tayfaya katmamız lazım bizim. İlber Ortaylı, Celal Şengör tayfaya katmamız lazım seni. Dil bilimci olarak.
Yok abi.
Acil bak.
Yok abi.
Onlara bir öğret yani bu işin doğrusunu. Sen de o öyle bulun yani. Baksana adama. Ve adam da anladı bak, cevap verdi kanka.
Now here.
Ha, ne demek o?
Şimdilik buradayım.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır öyle değil.
Ne demek?
Nowhere diyor kanka. Now here demiyor.
Aa, Nowhere.
Evet.
Nowhere güzel bir ejderhadır.
Şimdilik buradayız. Abi bilgi doğru. Bak boşluğu koy. Şimdi buradayız oluyor. Haklı. Dil bozuk kanka. Sende bir yanlışlık yok.
+1.
Kesinlikle dil bozuk. Adam biliyor doğru. Oğlum tam Fener'e basarken dedim havalı hareket geliyor. Hiçbir şey gelmedi. Çok üzüldüm.
Evet. Olur öyle arada.
Artık avcı benim. Kanka Sylas nerede?
I don't know.
Harbiden şok olurdum bu arada. Televizyonu bir açıyorsun mesela İlber Ortaylı var. Celal Şengör gelmiş. Eray var yanlarında takım elbiseli. Dil bilimci yazıyor altında. Kahkahayı basmaz mısın?
Rezalet yukarı dojlamayınız. Neden Kayısa vuruyorum?
Çıkalım.
Aa, Drokos.
Kanka at lanterni oğlum.
Üstümüze atlayacak o, rahat ol.
Oğlum ben oradan gelmiyorum ki. Aa, gol. Den de den de den. De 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 den. Kendime de edit yapayım da yani benim ne eksiğim var? Varus öldü. Varus'a da yapalım.
Çok.
Ne ne ne. Oğlum ben ölmüşüm lan.
Bak şimdi.
Üst üste geliyorum, hayır bana tut.
Evet, misklik atması için mücadele ettik.
Aa! Oh my god, it's nasıl daha ölmedin?
You play good bro.
Thanks, you're welcome. Aha şu 3 taneyi almam lazım.
Kanka push burayı da push ya. Burayı da push bence.
Neyse şu ruhlar önemli.
Sylas gelip kesmezse bizi mükemmel olacak bu arada her şey. Al büyüyü. Harika lantern. Bayıldım.
Mana yoktu sorry.
Manan var. 90 manan var. Yani.
Hayır yok. Şu an var 90.
Aynen.
Hazırım.
Birden geldi değil mi kanka? 2 saniye içinde 90 manaya.
Evet. Her peksimet bastım.
Orada yaşlanmayaysa hiç niyetim yok. İşte bu yüzden savaşmalıyız.
Ya peksimet bastım. Ya işte böyle tutuşun olur.
Niye basıyorsun?
Totiş olur. Çünkü lantern yetişsin diye ama o sırada yetişmedi. Çünkü öldün.
Ben yalan diyorum bu arada.
Bu doğru. İstiyorsan maçı geçmişine bakıp kontrol edebilirsiniz.
Onunla uğraşmayacağım biliyorsun.
O zaman doğru.
Bundan sonra hep öyle diyecek değil mi? Aç geçmişten bak diyecek.
Yani kardeşim açıp geçmişten bakabilirsin. Zavallı kayıp ruhlar. Gel mide.
Kanka gidelim. Ya plate daha iyi ya. Bir de gideceksin Talon oynuyor adam. Zıplayacak kaçacak. Burada plate var. Varus'un bu kostümü de pay to win gibi bu arada. Gözükmüyor. Ben bayağı oynardım bununla. Bunun ultisi gözükmüyor arkadaşlar.
Selamun aleyküm. Aha, flash'ını oraya attı. Şimdi ne yapacağım? Rezalet. İnsan ulti basar. Aferin.
Kanka alsana beni buradan. Viego geliyor. Şuraya flash, şuraya click attım. Yapamadım biliyor musun hayalimdeki şeyi?
Ah, çok korktum lan.
Okay bro, you alive?
Hadi.
Tank tank tamam. Bunlara Guinsoo olanı yapalım. Hadi bakalım biz.
Rüya diyemeyiz.
Şöyle.
Yaşamı tüketmek için yayılan bir güç o.
Oturuşumuzu değiştirelim.
Oh my god, it's war.
Bu ne demek?
Söylemedi ne olduğunu.
Tapa bak demek.
Vay be. Dil bayağı değişmiş. Gerçekten.
A-
Biri mi var?
Varus'un flash'ı yok.
Ah ulan. Burayı da pushluyorum. Dive'layalım bunu o zaman. Sylas'ı midde. Sen alacaksın diye bıraktım var ya, almasan kaçsa o farm üzülürdüm. Bir tık. Lantern diyeyim bir şey olursa. Ona da gidebiliriz bu arada. Angel gelmiş kanka. Biraz bekliyorum. Yarın Xayah nerf geliyor. Eray?
Dengeleme. Ama biraz da nerf.
Nasıl?
Canı azalıyor, yenilemesi artıyor. E'nin cooldown'u azalıyor. Şey, yani artıyor pardon. Azalmıyor.
Oğlum.
Artıyor.
Canı azalıyor. E'nin cooldown'u artıyor.
Evet. Can yenilemesi artıyor bir de.
Kanka bu nerf.
Can öyle bir şey yapmışlar. Tabii nerf zaten. Dengeleme dediğime bak.
Dive ya. Çok çok kaşınmak istiyorum kanka. Bedava vurdu iki tane.
Ah, anti-draw.
Enti bro. Benim can azalmış. Base'e gitme vakti geldi. Haydin ben base'e gitti. Push mu burayı da?
Evet.
Base'ler atıldı mı?
Bak yukarı dojluyorsun şimdi. Kapat kapat.
Kanka Talon.
Ah, talon gelmiş. Ah. Aha.
Abi W'm kaçtı ya.
Öldü talon.
Ay ikili aldık en azından. Ye ultiyi onu öl en azından. Varus'u ölmeseydin.
İyi oldu, iyi oldu. Bak Ahri'yi oyaladık.
Ahri'yi oyaladık. Bu kötü bir şey.
Ahri'ye oyaladık.
Heh, bu iyi bir şey.
Bana canavar diyorlar.
Şimdi şöyle yapalım madem para yetmiyor.
Hemen altımda gezenlerin farkında bile değiller.
Mid'e gidiyorum. Şimdi bu çocuk Thresh oynamayı bilmiyor diyen var. Yok arkadaş. Bu adamın Thresh'i çok tehlikelidir. Ben biliyorum Eray'ın Thresh'ini. Fıstık gibi Thresh oynuyor.
Teşekkür ederim.
Ha, Duygu daha iyi oynuyordur büyük ihtimal.
<laughs> Ya.
Herkes şu anda diyor kim ulan bu?
Sen demek biz az önce geldin öyle mi?
Bak şimdi Q'mu izle.
Galiba flash yok. Tutmayacak Q'un, atma boşuna. Abi ne bu karşı jungle'ın iyi olma, bizimkinin sürekli balon olma sorunu?
Bota gel. Adro adro koş.
Kanka oynayamayız oraya. Bence. Flash'ın güzelliğine bak. Ben bu flash'a aşık oldum. Ay o kadar oldum. AD Carry Gaming.
Bizim adam da AFK oldu. Çıktı oyundan.
Bunlar ne böyle bu bot lane ya?
Öldü. Sen kayısı alma. Biz kaybediyoruz kayısı alınca. Bak adam AFK kaldı yine.
Kanka Kai'Sa'da mı bir problem var anlamıyorum ya.
Yani.
Aa 98'de kaldım, bana level atlat hemen. Eray. Bana level atlat.
Ne?
Bir de gel de şunu keselim.
Olur.
Adam. Oy bozdu lan. İyi bozdu. Buraya oynayalım artık. Aa W'm kaçtı.
Aman Allah'ım.
Bir CC at, ben katılırım. Çocuk kesebiliyorsa o kessin. Hak etti kanka, bırak. Ayıp.
Flash attı. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Adam da
Dayıcım. Kanka geliyorum bir de.
koş.
Nereye kışkırtman lazım Thresh oynarken. YouTuber olan Duygu mu? Duygu değil o YouTuber mu var? Bunu nasıl almayı başardın?
Alamıyorsun son vuruşları kardeşim. Tahsillerin yok.
Kanka gerçekten bu jungle'ların mal olması beni çok yoruyor. Nerede abi bizimki, nerede çıkmış yok ya.
Evet çıktı dedim ya. Adam oyundan çıktı.
İnanılmaz.
Yediremedi çıktı.
Arkadaşlar büyük ihtimal bahsettiğiniz Duygu değil.
Yanımızda taşıdıklarımız
Tanımıyorum ama.
Duygu Köseoğlu'dan mı bahsediyorlar acaba? Öyle bir yayıncı vardı.
Yok ya o değildir. O eskiden değil miydi ya?
ve hatıra.
Eskiden de evet. Ne bileyim, benim tek tanıdığım Duygu o. Adro koş.
Geliyorum. West girdik harbiden. Ne farkı var bunun TR'den demiş atalarımız. Bota gittim kanka ben.
Bot sana geldi kardeşim.
Oğlum Talon'u birebir de kesiyorum lan. Ve durumu harbi inanılmaz kötü değil he. İlk vuruşunu tetikleyemedi. Türk de olabilir. Little Armut. Armut'un fanı olabilir. Yabancı olabilir. Her şey olabilir adam. Ben tower alacağım. 300 gold var burada. Niye almayayım ki? Oh. Yok değil mi gelen giden?
Yok. Burada mama var, blue var.
Geldim. Viego geliyor.
Şunu da ye de iyi olur.
Talon şurada. Şurada. Sylas'mış. Oğlum arındırım varmış benim harbiden. İyi, Ahri toplar.
Allah.
Yok abi vallahi yani jungle'lar bugün inanılmazlar. Ciddiyim, inanılmazlar. Ya GTA 5'te bizim de her şeyimiz var ya. Arabalar, evler, o görevlerin yapılacağı yerler. Biz giriyorduk GTA 5 bir ara. Okan var bak chatte. Okan, ben, Don var chatte. Oynuyorduk biz GTA 5'e. Caner. Yani var GTA'mızda bizim yapabileceğimiz her şey var yani. Yat, mat, ıvır zıvır. Güzel zamanlardı evet. Yeni gelenler bu arada bir 480 like'da kalmışız bak. Bu saatte yayın izleyici olarak falan eyvallah, tek sıkıntı like. Like'ı ama ben unutmuşum bu sefer yazmayı. Hep yazardım. Ondan da olabilir. Hatırlatmadık yani. Haklısınız o konuda. Ya Guinsoo tankı daha iyi eritiyor. Karşıda biraz daha can değeri yüksek çarlar olacak diye.
Kimse senin orada değil.
Kanka senin bu infonu herkes sende olarak yorumladım. Ve çıktım. Sion'a gidelim mi?
Olmaz. Bizim ormanı dönüyorlar.
Biz de girelim. Bizim orman oğlum burası. Öyle. Nasıl dönüyorlarmış? Başladım.
Kesin bunda.
Kes.
Nice da ben yoruldum be Eray. Bu takımlar beni yordu. Tank yoksa Navori'yle oynayabilirsiniz.
Yemeğini ye.
Navori'yle de güzel.
Yemeğini ye. Gel buraya.
Geldim. Top tier 2 mi ejderi verip? O da man. Ejderi nasıl alacağız kanka?
Bu adamlar yokken fight. Aha. Gel.
Talon yok. Gel gel boş ver gel işte bak eksikler. Bir kişi de yok. Gidelim bize oynayalım ejderde. Eksik olmalarını kullanalım. Fener atarsın. Kanka Viego damage yemiyor. Ciddi yemiyor.
Viego'dan ne var?
Az önce sendi. Ama Ahri ve Try yani onlara yazar dümdüz. Burada Gaga Maga keseceğine fight'a gelmesi lazımdı bunun. Şuraları kontrol etmesi lazımdı. 1-3 zaten bir işe yaramıyor. Git bari önden kontrol et. Maç GG gibi. Abi objektif ol, şu an kadrosu en iyi takım. Ciddi diyorum, 6 numara alırsa Fenerbahçe. Harbi objektifim. Geçen sene Galatasaray diyordum. Bu sene Fenerbahçe. Yani bana göre. Geçen sene GS'ydi zaten.
Hiç
Bence bu sene Fener abi. En güçlü kadro.
Kelimeler bana yabancıydı.
Net.
Burada
Piyasa değeri olarak söylemiyorum tabii ki. Yoksa GS daha pahalı biliyorum. Ama her takımın maçını gördüm. Fener daha güven verdi.
dünyanın sonu çok sağ ol.
Evet. Eleman bizi yolladı geri.
Hmm.
Ne yapalım?
İtelim. Farma.
Diyorsun.
W ile şey yaparım seni. Korurum.
Bırakın onlar gelsin.
Gromp çıktı. Alıyorum ben. Kanka damage yemedi adam.
Gittiğimden daha güçlü dön.
Gel gel gidelim ya. Nasıl başardın orada kalmayı? Sion'u kesemeyiz bence.
Hayatta kalmak için asla durmamalı. Hiçlik de bunun farkında.
Ya kesiyoruz da kesemiyoruz gibi gözüküyormuş.
Aha. Base.
Attım bile. Kanka.
Hadi. Oyalamaya çalışıyor.
Farkındayım. Artık flash'la bir daha geliyor.
Yani yapacak bir şey yok.
Yani.
Kray da zaten bir şey yapmadı.
Kötülerdi ya. Takım kötüydü. Güzeldi ama maç. GG VP. Ne yapalım? Biz iyiyiz yani. Ah, olmadı mı olmuyor.